Şimdi bütün belgeler bunun içinde mi? Ya beni kandırıyorsa? Bir bilgisayara takıp baksam mı? Ama yok. Kuzey baksın. Ne olursa olsun. Bir kadının özel görüntüleri sonuçta. Şule de olsa bunu yapamam.
Ya of ya of! Babamın bizi kovacağını biz hiç düşünemedik. Ne yapacağız şimdi, ne olacak?
Siz kaçın, kendinizi kurtarın. Kurbanla cellat arasına girilmez.
Of Ömer doğru değil vallahi ya. Ne yapacağız, kaderimize razı geleceğiz yani. Bana bak, beni unutma tamam mı çimen gözüm? Kendine iyi bak ha.
Ya hayır ya, hemen öyle pes etmeyin. Bence ikna edebiliriz. Ne olur gitmeyelim ya.
Ne oluyor burada be? Niye hala buradasınız siz?
Baba, biz de teknede çalışmaya devam etsek olmaz mı?
Olmaz. Benim aslan gibi kurban... aslan gibi miçolokkolarım var. Onlar bana yeter, size ihtiyacım yok.
Babacığım farkında mısın ama kocaman tekne Allah aşkına ya. 3 tane mokkolokkoyla sen ne yapacaksın? <laughs>
Kızım kocaman tekne, onu anladık da benim balık tuttuğum mu var? Ben deniz kızının peşindeyim.
O yüzden hep elin boş dönüyorsun değil mi Kuzey abi?
Alo. Şş, Johnny, sen hiç Kuzey'in kralıyla tanışmadın galiba. Ben deniz kızını yakalarım diyorsam yakalarım.
Bence çok kesin konuşmamak lazım Kuzey abi. Yani sonuçta Yıldız ablanın inadını hepimiz biliyoruz.
<laughs> Ya Allah aşkına onun yaptığı inattan ne olacak? O naz yapıyor bana, naz. Bak ben yakın bir zamanda ağama atacağım, ağama gelecek o. Onu ağama düşüreceğim.
Ey, ba bak ba. Sen kimi ağına düşürüyorsun acaba?
Sardalyaları.
Yalan konuşma ula, yalan konuşma. Kendi kulaklarımla duydum. Sen kendini ne zannediyorsun acaba?
Sen de hemen atar yapıyorsun mavişim ya. Ben öyle lafın gelişi söyledim. Yoksa ben kim, seni ağama düşürmek kim? Ne münasebet ya?
Yok. Yok ağa olmayacak. Sen akıllanamayacaksın. Biz böyle hiçbir zaman iki yetişkin gibi konuşamayacağız seninle.
Öyle mi canım? Sen haberin var mı acaba? Ben ne zamandır psikiyatri.
Ya terapiye gidiyorum işte. Haberin var mı senin bundan?
İyi. Bir 10 seans geçir, ondan sonra konuşuruz.
Yok efendim. Öyle benim tek başıma gitmemle olmaz. Sen de geleceksin. Çünkü senin de şiddetle ilgili problemlerin var. Duygularını dışa vurmakta zorlanıyorsun sen.
Yo, ben duygularımı gayet dışa vuruyorum. Ben duygularımı gayet rahat dışa vuruyorum. Aha böyle. Hem de çok rahatlıyorum.
Aha böyle yaptığın için sorun var zaten. Yetişkin insanlar aha böyle çözmez problemlerini. Konuşarak çözerler.
Ne konuşacağım ben seninle ula? Hı? Ben seninle ne konuşup da anlaşacağım acaba? Senin işin gücün dalga geçmek.
Ben keyfimden mi dalga geçiyorum Yıldız? Ben derdimden, kederimden dalga geçiyorum. Gel sen de çift terapisine gidelim. Bilim adamlarının kollarına bırakalım kendimizi. Bilim bizi çözer.
Ula biz çift miyiz? Biz çift miyiz de gidip beraber çift terapisine gideceğiz acaba?
Doğru. Çift değiliz biz. Tekiz. Biriz. Böyleyiz biz.
Evet, böyleyiz.
Böyleyiz biz. Böyleyiz. Siz değilsiniz. Biz böyleyiz mavişim, böyleyiz ya.
Yok, yok sen beni anlamayacaksın abi. Ben anladım, sen beni anlamayacaksın. Ben az biraz sakin kalalım diyorum. Biraz sakin kalalım, kendimize gelelim diyorum ama yok. Senin işin gücün dalga geçme. Sen hala işin dalgasındasın.
Allah Allah! Onun için mi terapiye gidiyorum ben? Delirttin beni ya! Kanka dedin, Mahmut dedin, arkadaşım dedin. Delirttin beni! Delirttin!
Öyle kolay delirmez insan. Öyle olsaydı ben delirirdim, ben. Seni hiç sevmedim dediğin zaman delirirdim. Gözümün içine baka baka arkadaşım dediğinde delirirdim. Ama delirmedim.
Ben delirdim, delireceğim.
Merak etme, delirmezsin arkadaşım.
Boş ver Vedat.
Siz niye hala buradasınız? Hadi eve. Siz de işinize. Hadi. Dikkat et. Araya düşersin, araya. Tamam yok orada bir şey, bakıp durmayın artık. Bakışa bak ya. Sen neye bakıyorsun?
Tamam.
Of yine of. Bizi ne hallere soktu ya.
Osman yazdım ha.
Aa, Kuzey abi ya.
Abi basma basma vallahi yeni sildim abi ya. Yeni sildim ya.
Ne oldu lan? Legolas öyle at sırtında saçlarının yelelerini böyle salıp at koşturmaya benzemiyormuş değil mi? İyi sil oraları. Bastıra bastıra sil.
Kuzey abi ellerim parçalandı. Daha ne kadar bastıracağım abi ya?
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.
Yok. Ben sabah falan çıkamam ya. Burada bir ölürüm, uğraşırsın sonra benimle ha.
Ne oldu? Çok hevesliydiniz gemimde çalışmaya. Hevesiniz mi kaçtı birden?
O zaman şartlar farklıydı.
Farklıydı tabii. Yer mi lan Karadeniz çocuğu? Bende o göz var mı? Ben kızlarımla sizi aynı tekneye koyar mıyım lan? İyi çalışın. Bak şurada bir sıkıntı olmuş.
Nerede?
Aa burada.
Kuzey nerede kaldı ya?
Ay nerede kalacak Bikletciğim? Babam o güzel orta dünya sakinlerimizin mezarını kazmakla meşguldür.
Allah. Ha geldi. <laughs> Ne oldu ulan?
Kuzey hoş geldin. Keyfin yerinde valla.
Selamünaleyküm canım ailem. Oturmaya mı geldik? Kalksanıza. Düğünümüz var, düğünümüz.
Ay Poyraz'ımla ben evleniyorum. Biliyordum.
Ne Poyraz'ı kız? Kuzey'le Yıldız evleniyor be. Kuzey'le Yıldız evleniyor.
Ah, ne diyorsun oğlum sen? Şule olsam sözleşmeden vaz mı geçti?
Sözleşme Şule'den vazgeçti anacığım. O aradığım, peşine düştüğüm belgeler hop kucağıma düştü. 2 ay sonra mahkeme beni lap diye boşuyor.
Durun ula durun durun. Nasıl boşuyor oğlum? Nasıl boşuyor? Bana bak kötü bir şey yapmadın değil mi? O hani şeytan... Kimdir o şeytanın adı?
Demagorgon.
Ne Demagorgon? Ne, o ne demiş?
Ha şey Çetin.
Ha, o Çetin şeytanla bir şey yapmadın değil mi? Her şey normal.
Yok baba, asayiş Berkemal tertemiz oldu. Hiçbir sorun yok. Üzümünü yiyin, bağını sormayın. Hadi kız, oturmaya mı geldiniz? Oynayın, düğünde en güzel oynayanı seçeceğim hadi. Hadi düğünümüz var, hadi!
Annem bir dur bak bir şey diyeceğim. Babam ben bir şey diyeceğim ya bir durun ya. Ya bir dursa bir dur. Bir şey. Ya bir durun. Dur, kusura bakmayın bağırdığım için. Madem düğün meselesi açıldı, benim de size bir müjdem var o zaman. <laughs> Çifte düğün edecek, çifte düğün.
Ya! O ne demek şimdi? Yoksa Poyraz'ımla ben? Dararam, dararara, evleneyim.
Yok, doktorumla ben evleniyoruz.
Ya!
<laughs> Allah razı olsun. Eğer izniniz olursa en yakın zamanda gelip beni sizden isteyecekler.
İsteyecekler. <laughs> O kadar çabuk sevinme kızım. Daha önce de gördük istediklerinin nasıl olduğunu.
Şerif Efendi bu sefer farklı. Ben gittim Hadiye Hanım'la konuştum, kızımızı çok isteye.
Çok iste, çok iste. Bakalım ben vermek isteyeyim mi?
<laughs> Baba ne diyorsun ya? Baba ne diyorsun? Gözünü seveyim ne diyorsun sen? Sen doktor sevmiyor mu yoksa babam?
Ya ne alakası var kızım? Bunu çocuk oyuncağına çevirdiniz ya. Bir geliyorlar bir gelmiyorlar. Ne bu ya?
Babam gözünü seveyim. Elini ayağını öpeyim gözüm. Bak biz doktorumla o meseleleri açtık. O problemler bitti, geçmişte kaldı. Sen beni vermeyeceksin mi?
Alıyorlarken ver, alıyorlarsa ver hemen.
Ha.
Şerif Efendi. Şerif Efendi.
Hadi be.
Ver. Şerif Efendi.
Hadi be.
Vereyim kız.
Babam.
Latife yaptım kızım, latife.
Babaların babası, fındık babası. Babaların babası, fındık babası.
Baba.
O zaman hemen gelsinler istesinler. Niye bekliyoruz ki ben arayayım? Siz benim saçım başımı yapın, makyajımı yapın. Telefonu ver.
Pembe abla ya bir dur. Hemen bulduğuncuk gibi kendini azıcık ağırdan sat.
Evet. Azıcık kendimi ağırdan satayım değil mi? 2 saat sonra gelsinler.
Ya ben ne diyorum sen ne diyorsun ya?
Tam bir buldumcuk ya.
Hafta sonu gelsinler, ayağımızı bir pabuca sokma ya.
Ya Nahide haklı kızım. Ya, acele şeytan karıştır. Hafta sonu gelsin.
Olur. Tamam hafta sonu gelsin.
Aferin sana.
Ben yine mi evlenemiyorum şimdi? Ama yeter anne ya, benimki de can.
Tamam kuzum tamam. Oo.
Sefer'cim şu kaşığa biraz pilav takar mısın?
Allah Allah ya.
Oğlum önce çorba içse.
Uzağa koymuşum.
Ya yaklaştırın ya. Değiştirin şunu yerlerini. Sağdan yerini oraya koyun hadi.
Kuzey!
Ne oluyor?
Kuzey!
Lan!
Pampa!
Ne oluyor?
Kuzey!
Çekilse çekilse.
Pampa çok üşüyor.
Mandıracı Leon ya la.
Kuzey!
Gel.
Ne açıyorsun el alemi adamı? Yürü git lan Yavuz evine git. Hadi.
Oğlum ne yapıyorsun? Saçma sapan hareketlerim var.
Oğlum ne yap? Allah.
Ruhi.
Kusura bakma Pampa. Hava tekrar kışa geri döndü. İçeri girip biraz ısınsam olur mu?
Oğlum lafı mı olur? Tabii gir hadi gel.
Hayır canım ne alaka?
Kuzey!
Hayır git.
Kuzey!
Ya Sefer ne kadar... Ay!
Ay bileyim bileyim. Ya yapma çıksın ne var? Ne işi var?
Ya durun be. Sakin
Oğlum gitsin şu ne işi var milletin yanında?
Sefer burası benim evim. Ne diyorsun ya?
Vay be.
Nerede lan senin evin? Şeref amcanın evi. Çıksın gitsin buradan. Buradan girilir mi içeri? Yık lan.
Kuzey! Kuzey!
Oğlum. Gel Ruhi gel. Ver çiçeğini ver. Tut şu çiçeği. Tut.
Kuzey!
Oracık vururum. Beynine vururum. Haydi.
Sefer!
Tamam ulan tamam.
Gel Ruhi gel.
Oğlum yavaş bak uzma falan değil mi? Çık şuradan.
Allah.
Kamer, kızım git bir tabak getir de karnı açtır şimdi Ruhi'nin yazık.
Aç değilim Emine anne, sağ ol. Benim daha çok yastığa, yorgana, yumuşak şeylere ihtiyacım var. Uyusam olur mu?
Ayıp ediyorum Pampacık. Yatağın yerini biliyorsun zaten. Çık yat.
Ya kusura bakmayın siz. Olmaz ne alaka niye uyusun burada ya? Gitsin şuradan gitsin çıksın.
Ya ver şunu sen çok iyi piştin.
Oğlum bak, haydi suyu al.
Hadi iyi geceler.
Allah rahatlık versin Pampacık.
Emine anne ayakkabılarla girdi. Vallahi ayakkabılarla girdi içeri.
Ayakkabılarla girmiş.
Ya neyse bırak.
Tamam bir dakika. Yavaş. Ayakkabı çıkar lan ayakkabıyı.
Ya Sefer!
lan.
Sefer sakin ol.
Ayakkabılarını çıkarsın.
Ben de müsaadenizi isteyeyim artık. Pampa ile Pampacık biraz sürtüşmeli.
Hadi hadi hemen.
Sefer!
Terlik ver oğlum terlik.
Çocuk gibi ya.
Ya neyse hadi.
Kuzey! Papa! Kuzey!
Gel lan şuraya.
Papa!
Ayakkabı çıkar. Ayakkabı çıkar.
Lan!
Ayakkabı çıkar lan. Ayakkabını çıkar.
Giyeydik. Ulan ben sizin de, elinizin de. Burası benim evim ulan. Burası benim evim ulan.
Nerede mi burada mı? Nereye gitti? Vay namussuz ya. Sakın kalkmayın.
Daha şimdiden yer kalmadı.
Aşkım mızmızlanma.
Diyene bak.
Daha yeni başladık.
Evet, çeviriyorum. Ablacığım senin sağ elini sarıya alalım.
Tamam.
Vallahi ya.
Gökçe. Sare sıra sende. Gel. Emin sağ elini yeşile koy.
Bu ne ya?
Sol elini yeşile koyuyorsun.
Bence yol yakınken vazgeçelim biz bu işten ya. Yani çok kalabalık değil miyiz ya biz bu oyun için?
Bak bak bak. Sıra sana gelince korktun değil mi? Yapacaksın.
Ne korkması ya? Saçma saçma konuşmayın. Çevir ola.
Ha.
En fazla ne olabilir ki acaba?
Delikanlı adam böyle olur işte.
Gel.
T geldi.
Ha tamam bitti. Hadi görüşürüz.
Gel buraya.
Gel gel. Oğlum sen var ya bittin, gel buraya gel. Oğlum T dediniz ya. Ne demek ki T?
Ben ne dersem onu yapacaksın demek.
Yok ya Allah Allah. Elinden geleni ardına koyma o zaman.
Biz senin şu sağ ayağını şuradaki kırmızıya alalım.
Ama yani.
Artık bize de burada bir türkü söylersin değil mi?
Oh, yuh ya yuh ya. Az insaflı ol dedik yani. Aç bacaklarını Ömer.
Oğlum bak yavaş ha.
Allah'ım yarabbim. Geliyorum.
Hadi aşkım bak zor duruyorum zaten.
Yavaş. Dur.
Ya bu ne saçmalık ya?
Ya türküyü bu işe niye karıştırdın ki?
Ya yemin ediyorum rezillik bu ne ya?
Dur şarkı söyleyeceksin daha hadi.
Şarkı söyle.
Bir dakika.
Çek ayağını koy şuraya. Hadi.
Söyle.
Hekimoğlu nerede? Allah! Beni kalkamıyorum. Asım! Kolum, kolum. Kolum yok. Bu koku?
Ne?
Hanginiz yanıyor? Balıklar! Balıklar! Balıklar dur! Dur. Balıklar. Gitti balıklarım gitti ya. Yani çok yanmamış ama yeni de.
Yani aşkım biraz yanmış ama yine de çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun aşkım benim.
Benim her yerim ağrıyor ya. Resmen belim koptu.
Hakikaten ya. Kuzey abinin zulmünden kaçalım dedik, oyun işkencesine maruz kaldık ya.
Hakikaten ya ben size bir şey söyleyeceğim. Siz neden hiç bahsetmiyorsunuz babamdan? Yani size ne yapıyor, iyi mi, kötü mü?
Ya niye bahsedelim ki aşkım, <laughs> istersen ağzımızın tadı hiç kaçmasın yani.
Niye ya? O kadar mı kötü?
Yok ya, no, o kadar kötü değil yani. Alt tarafı işte dolanmış ağları falan çözdük. Tuvalet temizledik. 3 kere 20'şerden 2 set şınav çektik. İşte patates soğan soyduk. Çuvalla.
Siz resmen askerlik yapmışsınız.
Çakal babama bak sen. Sizi eziklemek için ne kadar da güzel planlar uydurmuş. <laughs> Loserlar size.
Ya o değil de. Ya Feride sen gerçekten orada olsan her şeye, her türlü zulme falan katlanırım ama böyle senden uzak babana yakın olmak hiç hoş değil.
Aga be. Keşke şu an yaylada olsaydık. O eski anlarımıza geri dönseydik. Tezek kokusu, inek kokusu. Ne? Hani orası köpek kulübesiydi senin için?
Ay ama gerçekten ya. Şimdi yaylada olsaydık kimsenin ruhu duymazdı. Hem sobamızı, şöminemizi yakar sıcacık otururduk. Hem de birlikte kalmış olurduk.
E hadi gidelim o zaman. E ne duruyoruz?
Hadi gidelim lan. Hadi gidelim. Vallahi gidelim. Benim kenafir gözüm ister de ben yapmaz mıyım ya? Hepsi orada Ghostill'de yaparım ben güzelimle.
O ne ya?
Oo. Ya ben anlatırım sana sonra, patates işte.
Hadi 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 köpek kulübesi hadi.
Tamam. Ya
Hadi hadi.
Şu havanın temizliğine baksanıza.
Ay mis mis. Şaka maka çok özlemişim ben yaylayı ya.
Vallahi kendime inanmakta zorluk çekiyorum ama ben bile çok özlemişim buraları.
Bizim yaylalara gelen bir daha vazgeçemez zaten.
Kızlar, var mısınız yarışalım? Önce giden kazanır.
Neyi?
Bilmem.
Ya abla bir dakika durur musun? Hayır hayır. İkinciyim.
Oğlum bunlar yemin ediyorum deli ya. Vallahi bak bir gram normal olduklarını düşünmeyeyim ha. Babalarının kızları işte.
Aman abi ya aman. Bugün Kuzey abinin adını anmayalım. Tadımız kaçmasın.
Ay, nasıl özlemişim. Şu an duvarları bile öpebilirim. Canım köpek kulübem.
Ay burada yaşarken her şey ne kadar güzeldi ya. Keşke yeniden buraya taşınsak.
Merak etmeyin, bir iki haftaya döneceğiz zaten. Ama o zaman bir şikayet edin. Bu dediklerinizi tek tek hatırlatırım size ona göre ha.
Ablacığım vallahi istediğin kadar hatırlatabilirsin. Çünkü şikayet etmeyeceğim.
Ay vallahi ben de. Yeter ki bir an önce buraya geri taşınalım.
Şuna bak bak nasıl da sırtı ya. Hayırdır küçük ağa?
Ha?
<laughs> Diyorum neye gülüyorsun neye?
Az kalmadı burada. Anıları canlanmıştır.
E tabii oğlum. Yani burada bayağı anım var sonuçta. Ya mesela Kuzey abiden ilk tokatı şurada yemiştim. Hatta aynı yerde ilk kez kovmuştu beni.
Defol git şimdi buradan.